Radyo yeni açıldığında yurttan sesler başladı. Onu çok severdik. O günleri beklerdik. Efendim bize bir şey gelirdi o. Sonra Allah rahmet eylesin. Benim de dayım gelir, Keskinli Hacı Taşan. Bir gün baktık ki misafir olarak Hacı Taşan o radyoda Muzaffer Sarısözen'in yurttan seslerinde türkü çaldı, söyledi. Ama ben yerimde duramaz oldum. O zaman Kırşehir'deydim ben. O küçük sazımı aldım ben. Geldim Ankara'ya, ben de misafir olarak bir türkü çığırayım diye. Geldim o gün tabii Muzaffer Sarısözen'i görmenin imkanı yok. Ertesi gün bekledim. İşte gelip gidiyorum, onlar da rahatsız oldular illa onu göreceğim diye. Elimde de sazım var. Nihayet bir şeyde dediler ki hocam bu çocuk sizi görmek istiyor. Muzaffer Sarısözen'e çıkışta. Baktı ki ben çocuğum tabii. Nerelisin? Kırşehirliyim dedim. Dedi ki sen adresini bırak buraya, biz sana mektup yazar çağırırız seni dedi. Daha doğrusu Türkçesi başından saldı. Ben gittim, bekliyorum bekliyorum, mektup Muzaffer Sarısözen bana mektup göndermedi. Ben çıktım geri geldim bir iki ay sonra. Geldim gene göremiyorum. Onlar beni tanıdılar ya, gene geldim. O kalabalıkta Emin Aldemir, kulakları çınlasın, saygım sevgim sonsuz. Dediler ki Emin Bey bu çocuk dediler Muzaffer Sarısözen'i görmek istiyormuş. Efendim gel dedi, ben aldı o girişten alt katta bir yere indirdi. Orada bugünkü bildiğim kadarınca sanatkarlar oturuyor. Böyle bir peykiye, köşeye şöyle önüme durdu. Çal diyor bana. Ben sazı akort etmeden nasıl çalayım? Muharrem Usta derdi ki dam temel üstüne olur oğlum. Akort tam yapılmadan saz çalınmaz. Akortsuz sazın beyine zararı olur yavrum derdi. Ben babamdan öyle öğrendim. Sonra kendi ruhumda öyle. Ben sazı akort etmeye çalışıyorum. Emin Aldemir önüme durmuş diyor ki çal diyor. Yani anlayacak var mı yok mu ve o da savacak, işi gücü var. Neyse sazı akort ettim. Başladım çalmaya başladım. Çalıp söylemeye başlayınca öbür taraftan dediler ki Emin Bey dediler, çocuk güzel çalıyor söylüyor dediler. Buna dediler yurttan seslerde bir türkü söyletebilirsiniz dediler. Öyle deyince tabii Emin Bey de oturdu, Emin Aldemir böyle. Şimdi benim orada dinlemeye başladı. Sevdiği türküleri işaret ediyor. Sevdiği türküleri yazdı Emin Aldemir. Bana dedi ki yarın dedi yurttan seslerde dedi çalıp söyleyeceğin için dedi memleketine telefon edebilin dedi. Ya hayatımda daha o Emin Aldemir'in o sözünden dolayı hayatımda o kadar heyecanlandığımı daha hatırlamıyorum.
Ya ayağım yere değiyor mu değmiyor mu, postaneye gidiyorum ki bir arkadaşım var. Halbuki ona ben telefon edeceğim. Ben Yurttan Sesler'de saz çalacağım yarın diye. Ertesi gün oldu. O günlerde benim kendi içgüdüm, kendi duygum. Yani senenin yıl 12 ayında ben cuma akşamları, cuma günleri oruç tutardım kendi kendime. Bunu benim ailemden başka da hiç kimse bilmezdi. Cuma günü de Yurttan Sesler var. 6.30'da başlıyordu o zaman. Geldim orada bekliyorum. Acıktım da o zaman radyo evinin önünde muhallebici dükkanları vardı. Hemen gittim orada işte o saatte bir muhallebi mi ne yedim geldim. Bekliyorum bekliyorum, beni çığıran yok. O kadar kalabalığın arasında kim kapıdan eğilse ona bakıyorum. Neyse bugünkü bildiğim kadarınca Cengiz Akmeriç'miş. Ondan sonra biraz böyle falan. Ondan hatırlıyorum. Bakıyor şöyle sağa sola, herhalde beni arıyor dedim. Ben, sen misin dedi. He dedim. Ben ondan evvel gidiyorum sanki şeye. Neyse böyle bir kapıdan girdik içeriye. Girdik, böyle bir masa var. Muzaffer Sarısözen'in önünde. Çalanlar böyle oturuyor, okuyanlar böyle oturuyor sırasıyla. Önünde bir mikrofon var. Kapıdan girince ben, dedi ki Emin Bey'in tavsiye etmiş olduğu siz misiniz dedi bana. Estağfurullah efendim dedim. Beğenirsek bir hava çaldıracak dedi. 15 dakika var Yurttan Sesler'in başlamasına. Hemen oraya bir sandalye koydu şeye, Cengiz Akmeriç'e. O zaman ben bir hava, bir bozlak ben çaldım. Geleli gülmedim ben bu cihana, şu alem başıma dardır yareden. Giriftar olmuşsun bunca ishale, çektiğim ah ile zardır yareden deyince, oğlum ishal mı oldun sen dedi. Yok estağfurullah, yok ishal değilim efendim dedimse de yavrum dedi, halk dedi bunu dedi böyle anlamaz dedi. İshal olmuş anlar dedi. İshaleyi ne bilsin halk dedi. Başka lafı var mı bunun dedi, başka kublesi. Var efendim dedim. İyi onu söyle dedi. Zaman geldi, vakit geldi.
Ben miyim bu dünyada bir bahtı kara? Hani ilk sözünü söyleme dedi ya Muzaffer Sarısözen rahmetlik. İkinci sözünden başlıyorum bu bozla. Ah! Ben miyim dünyada bir bahtı kara, of, kara. Tabipler derdime olmuyor çare. Mühtaç ettin beni o zalim kula. Kula mühtaç olmak, olmak zordur yar eden, yar eden.